Kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Vallahi yine bir pazartesi ve ben yine bir diyet başlangıcı. Bakalım kaç gün sürecek. Ofiste birileri var gibi. Mi? Değil galiba. Vallahi arkadaşlar artık bünyeyi taşıyamıyorum. Ağır geliyor. Bakalım. Bu perpanın da komple boyanması lazım kardeşim. Her yer pislik içinde. Ay, Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Haftaya başlayalım arkadaşlar. Vallahi. Arkadaşlar bakın geçen sefer portakal almıştım. Ee, bu sefer de şöyle bir elma aldım. Çıtır elma diye. Elma taş ama neyin markası? Elma taş diye bir markaymış. Tuz hiçbir şey ilave içermiyormuş falan filan filan filan. Ay. Vallahi çayımızı da koyalım. Bakın etimek aldım. Şimdi Kevser ablayla beraberiz ya biz. İkimize yeter o. Ben ne zaman diyete girsem Kevser ablayı da yanımda sürüklüyorum. Kadıncağız. Allah razı olsun, sesini çıkarmıyor. Arkadaşlar cumartesi günü bulaşık makinem bozuldu. Diyeceksiniz ki senin de bütün elektronik aletlerin bozuluyor. Ama bulaşık makinemin bozulması çok normal. yirmi yıllık bir makine arkadaşlar. Ee, hatta pardon şimdi şöyle. Hatta gelen servisteki çocuklar da şey dedi. Abla kaç yıllık makineniz dedi. Dedim yirmi yıllık falan. Dedi ki çok iyi bakmışsınız dedi. Yani bu makinalardan artık bulunmuyor zaten dedi. Yani zaten şey yedi yüz elli liralık bir şey var. Yıkama motoru bozulmuş. O da zamanla normal olduğunu söyledi gelen çocuk. Bayağı da ilgilendi. Makineyi alıp gittiler arkadaşlar.
İşte çarşamba ya salı ya çarşamba, yani ya yarın ya öbür gün muhtemelen geleceğini söyledi. Öyle. Yani bozulmaz diye bir şey yok. Tabii ki bozulacak. Ben bozulmasından rahatsız değilim. Yani hiçbir zaman olamam. Sonuçta bu elektronik alet, iyisi çıkabilir, kötüsü çıkabilir. Ama e, bana yapılan işlemlerden sonra hala sıkıntının devam etmesi. Bir de e, Arçelik e, çamaşır makinem benim daha bir yıllık değilken bile sürekli arıza vermesi, sürekli sıkıntı çıkarması beni haliyle bezdirdi. Çünkü e, hiçbir zaman kolay kazanmıyoruz arkadaşlar. Kimse kolay kazanmıyor. Bakın ben her gün sabahın köründe çıkıyorum, işe geliyorum. Uzaktan eğitime giriyor kızım. Onun yanında bile olamıyorum ki en zor süreçte hep yanında olmak istememe rağmen. Boynunu büküyor anne yine sen yanımda olmayacaksın diye ama yapacak bir şeyim yok. Ha şöyle bir durum söz konusu. Herkes aynı durumda. Sadece ben değil. Ben Derin'in küçüklüğü yedi aylıkken bıraktım, çalışmaya başladım. Tabii ki dört aylıkken de bırakıp çalışmaya başlayan insanlar var. Ben kendimi hani şey konusunda övmek için söylemiyorum. Kazandığımız para kolay kazanılmıyor. Anlatmak istediğim, dile getirmek istediğim o. Ya Allah herkese yardım etsin. Hiçbir şey kolay değil ki şu süreçte hiç kolay değil. Ya bakalım arkadaşlar işte. Valla bulaşık makinesi çok zor oluyormuş ya. Cumartesi, pazar, paso. Temiz şey bulaşıkları elde yıkadım. Bir de biz beş kişilik bir boğazız. Sağ olsunlar bizimkiler sürekli bardak falan çok fazla çıkarır. Derin olsun, eşim olsun. Yani çok fazla çıkarırlar. O yüzden bayağı bir şey oldu benim için. Bir ara dün akşam duş alırken ellerim o kadar artık suya girip çıkmaktan yum şey olmuş ki yumuşamış herhalde, bir şey olmuş. E, böyle e, şeylerimi hissetmiyorum. Ne diyorlar ona? Hani hmm, parmak izi. Çok şey oldu çünkü. Dün gece de Derin akşam saat on bir olmuş. Anne oje sürelim mi? Oje sürelim mi? Şey kendisine sürdürecek. İyi tamam sürelim. Ama anne diyor sen de sür ki babam bana kızmasın. Niye oje sürdün diye. İyi tamam hadi gel süreyim dedim. Seni mi kıracağım ama anne aynı renk olsun. İkimize de sürdüm mecburen. Vallahi.
Arkadaşlar böyle yapıp da zorluk, hani diyet yapıp da zorluk çekmeden bayağı kilo verenler var mı? Varsa bana e, aşağıya yoruma yazabilir misiniz? Hani ben de o diyeti uygulayayım. Ay artık kilo vereyim ne olur ya. Yani eski halime döneyim artık. Çok yoruldum bu halimden. Yani beni tanıyanlar bilir ne kadar zayıf olduğumu eskiden. Ama şimdi de maşallah sanki suratımda iki tane surat var. O kadar rahatsızım yani. Var gerçekten de. Ay bunların da şeyi çok pislendi ya, akvaryumu. İyi, bizim patron söylüyor da ben hiç oralı değilim. Bana ne ya? <clears throat> Bütün derdim de zaten şey, ne diyorlar ona? Akvaryum. Bu arada çikolata, böyle kahvenin yanında çikolata vesaire krizine girerseniz, benim bir arkadaşım o kadar çok zayıfladı ki Tuğba. Ee, şunu yiyordu. Sadece seksen yedi kalori Tadella'nın, e, şöyle şeker ilavesiz. Ee, mesela ben ne yapacağım? Bunun yarısını yiyeceğim. Kahve vesaire bilmem ne de canım isterse. Arkadaşlar. O şekilde yapacağım bakalım ya. Üf. Çayımızı da demleyelim. Ya çayı bol bol içerim herhalde. Sıkıntı olmaz çünkü şekersiz içiyorum zaten. Şeker içsem o kadar içmem de. Şekersiz içtiğim için içerim diye düşünüyorum. Bu arada bir şeyler hani böyle bazen YouTuber'ları izliyoruz ya, tek elle olmuyor diyorlar. Gerçekten olmuyor. Bir saniye. Bugün Kevser ablanın para günü. Nasıl para günü? Haftalık eee, iki yüz elli T L veriyor bizim firma Kevser ablaya yemek yapması için. Ama saçmalık şu ki iki yüz elli T L'nin içinde, eee, sabunu var, tüpü var. Yani ayda bin lira veriyor ama o bin liranın dört yüzünü beş yüzünü çıkarın, beş yüzüyle yemek yapıyor. Yani yapacak bir şey yok. Ha bak orada beni bekliyor şu anda. Şimdi Kevser ablaya müjdeli bir haber vereceğim. Kevser abla, YouTube'a video çekiyorum. He, sana müjdeli haber vermeye geldim. Diyete giriyoruz.
Her pazartesi başlayıp salı bozduğumuz diyet var ya.
Aynen.
Ona başlıyoruz.
Tamam, başlayalım.
<laughs> Şu anda kimse yok burada da. Hiçbir zaman olmadı zaten bu saatte, değil mi abla?
Aynen öyle.
Saat sekiz buçuk ama kimse yok. Balıkları yem verdin mi?
Yok yavrum ben.
Balıkların. Tabii oradaki balıkları doyurduk. Şimdi buradaki balıklarda. Ay. Buradaki buradaki odamız. Neyse arkadaşlar, daha sonra görüşmek üzere. Arkadaşlar yine ben. İşte bakın bugünkü kahvaltım bu. Kurutulmuş etimek ve üzerine krem peynir sürdüm. Şimdi bir de şunu denemek istiyorum. Nasıl bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten ilk defa deneyeceğim. Arkadaşlar ben bunu şeyden aldım. Ee, Carrefour'dan aldım. Muhtemelen e, Car- Carrefour'da evet. Muhtemelen Carrefour'un bütün şeylerinde de vardır bu. Hani anlaşması oldukları için satıyorlar ya. Bir saniye hemen bir açacağım. Şöyle içerisi arkadaşlar. Böyle ekşimsi bir elma kokusu geliyor açtığımız zaman. Şöyle. Yenilebilir. Yani böyle tatlı şeylerinde, krizlerinde evet yenilebilir. Ama tabii ben şu anda sadece Derinin sayfası arkadaşlar. Bu şekilde. Vallahi her sabah böyle hepsini tek tek açıyorum. Bu da bizim muhasebe programımız arkadaşlar. Web ticari kullanıyoruz biz. <clears throat> Bende toplamda üç tane firma var arkadaşlar. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Yani yapacak bir şey yok. Bunu kapatabilirim. Neyse arkadaşlar, ben kahvaltımı edeyim. Size de, kahvaltı edenlere de afiyet olsun. Sizleri çok ama çok kocaman öpüyoruz. Sevgiyle kalın. Kanalımıza abone olup bize destek olursanız çok mutlu oluruz. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.